Arkadaşlar, Veysel Oyunda'nın yeni bölümüyle karşınızdayız. Bugün sizlerle Bed Wars serimizin ikinci bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar. İyi seyirler. Abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz like butonuna basmayı da unutmayın. Bizleri mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Evet, neyse şöyle hemen bir başlangıç yapalım arkadaşlar. Evet, gayet iyi. Bu arada tipim de Tipim de güzel yalnız arkadaşlar. Evet, şöyle kıyafetsiz halimi gösterirsem ben bir troll beynim. Evet, bizim arkadaş mis vallahi yolu yapmış. Bir önceki videomuzda da çok iyi oynayan birisi bana göre. Karotte T V. Evet, bence gayet iyiydik yani, adamları kafana kıstırdık falan öyle. Vurduk öldürdük adamlara. Şimdi şöyle birazcık az bir şeycik paraları aldıktan sonra ben nedense birazcık yemek yapmak istiyorum. Birazcık kazma, biraz da kılıç, biraz da kılıç derken param bitti. Bu, bu da yani kafasında kas varken iğrenç duruyor yalnız. Ben kaskı giymeyeceğim ya. Korunmayı değiştirmiyor pek. Lan alıyor kaçıyor ya. Kapkaççı gibi. Aa, ne oluyor ya bana? Kafayı yedim ya. Alma, ben alacağım. Öf, ne biliyorsanız onu yapın ya. <laughs> Ya <laughs> gıcık oldum arkadaşa. Bir yedi yapayım da. Gerçi sandığın başında bekleyenlere uyuz oluyordum ama ben sandığın başında bekliyorum. Oo, birini de şu aldı ya. Hadi son iki tane daha aldım. Hadi tıklıyorum şu an. Ya yok böyle bir şey. Aman çok da gerekliydi sanki. Hadi canım, hadi canım, blok yap ilerle, blok yap ilerle. Hadi gözünü seveyim. Aa, vallahi baştayken arakladım. Hoppa hoppa, bir de yere düşüyormuşum şimdi. Abo. <laughs> Giderdim yani. Oo, money money.
Dur, bunu alamayız. Evet, bir tane bundan alayım. Bu arada kafama ben bir şey giymeyeceğim ya. Şöyle envanter ayarlarımızı da yapalım. Ve savaşa gideceğiz. İki tane daha. Şöyle bir de e, bir demir kılıç yapayım arkadaşlar. Ondan sonra da Allah yoluna cenge gideceğiz. Gavurları öldürek ya. Oha, kime söylüyoruz buraya? Oğlum vurabilsem şuradan. Oo. Bu oduncu değil mi bizim bildiğimiz? Abi sen bir sen oraya varmaya bak. Sen ikileme. Yeter, ben blok yapacağım ya. <laughs> Bu bebelere güven olmaz ya. Pro dedik. Noob çıktı. Şöyle. Birazcık daha paraya ihtiyacımın olduğunu fark ettim. <laughs> Birisi, birisi düştü ya. O zaten ulaşmışsınız. Aha biri geliyor, biri geliyor. Kim kim o kim o kim? Aha bu. Oğlum attığı gibi düşürüyor. Hadi lan. Arkadaşım kimsin sen yalnız? Aha üç buçuk attı gidiyor valla. Gerçi ben onun yerinde olsam ne üç buçuk atacağım. Aa. Oh, şu an mavilerden tek kişi. Al lan al lan al. Git lan git lan. Hoppala. Oley be. Çok seviyorum böyle şeyleri düşürmeyi. O iki. İki iki. Evet, çok iyi. Arkadaşlar güzel bir başlangıç yaptım gibi görünüyor. Tabi ileride ne olacak bilmiyoruz. Ama güzel güzel şimdilik yani. Şunun yerine bunu aldım mı? He şimdi gelin he. Düşecektim az kalsın. Oo, maviler teke düştü. Biz hala dört ve diğer takımlarda üçe düşmüş durumda arkadaşlar. Oyun devam ediyor.
Şunu harcayalım ya. Ne dersiniz? Ya bu kazmalar boşa çalışmıyor. Oo, bizim adam vallahi gaza geldi. Şerefsizim gaza geldi. Oğlum artist misiniz ya? Gir içeri sen, ben de gireceğim. Be, yatağa kazmaya gidiyorum derken yatak zaten kazılmış. Benim kadar salak birini görmediniz herhalde. Lan bebe niye kazıyorsun beni be? <laughs> Popya olacaktık ya, yatağı kırdı. Oo, ne attım be. Son dokunuşu ben yaptım herhalde. Bizim yer bu arada güzel olmuş da bu sanırım ölmek var dönmek yok oldu sanırım. Birazcık. Tamam abi kusura bakma. Şunlar üç kişi harcayalım bakayım gelsinler. Aynı benim taktik, böyle köşeye geliyor hemen atıyor yere. Ben de kendi yolumu yaparım anca, dert mi? Dert ya. Ha, gaza geldi. Uy. Sıradaki. <laughs> Arkadan destek gelse. Hı, iki kişisiniz hadi. Hani gelin hani. Ay düşüyorum düşüyorum. Böyle saçma şey olamaz. Aa. Evet arkadaşlar, bir lag kurbanı oldum. Ve kötü oldu doğrusu. Şöyle alayım. Çok işime yaramıyor ama birazcık yemek. Yemek. Kafalık istemiyorum. Kazma, kılıç. Bu kadarı yeterli olacaktır arkadaşlar. Zaten yere atma şov yapacağım için az sonra. Hey tabii inşallah. Kesin değil. Tam öyle çok şekil bir pozisyon denk gelsin. Şunu harcamak lazım. Oğlum niye korkuyorsun ya? <laughs> Sanki ne yapacağız? Attım onu yere. Evet.
Evet, devam ediyoruz. Bunun bu amaçsız ne yapıyor yemin ediyorum. Ay, benim kadar gerizekalı birini gerçekten görmediniz. Bu benim ikinci mallığım oldu. Oo eyvallah birader. Ha, kızı yere atmayı biliyorsun. Iron Man. Burada yaşayamazsın Iron Man dostum. <laughs> Altınları aldı attık. Güzel oldu açıkçası. Oo, bizim adam gidiyor valla. Diğer takımları ikiye düşürdük arkadaşlar. Oyun devam ediyor. Bunlar kendilerini kendi yerlerine kilitlemişler sanırım. Bu da mallıktan başka bir şey değil gibi. Ya bu yol zaten tamamen saçma. Ben şu aradan nasıl düştüm ya? Bu videoda benim gerizekalılıklarımı izleyeceksiniz gibi duruyor. Yalnız. Zaten yere atacağımız için sıkıntı yok yani. Öyle öldürmeye gerek yok yani. Artistlik yapmaya gerek yok. Şöyle hemencecik arkadaşlar. Kendini düşünüyor işte eşek. Vur ona, vur ona. <laughs> Altında bir kat daha varmış. Tırsmayacaksın. Ölümüne dalacaksın. <laughs> Kazmasız geldik. Ay ay. Ay. Hadi be, fark etmediler. Kim kim öldürdü? Allah'ım. Ha, üstüne nasıl koy? Of, ben bir gerizekalıyım. Bu videoda benim gerçekten salaklıklarımı izleyeceksiniz derken duvara mı sıkışıyordum? İlk bunu koy. Tamamdır. Yatak bizde yani. E tabii şöyle bir kazma olsa hafiften güzel değildi. Oo, zaten gitmiş ki sarılar. Oo, biz üçe düştük. Kırmızılar fena. Evet, kırdım yatağı. Yüz kere mi kırak? Bu ne saçma şey ya? Al işte. Bir de bu vardı değil mi? Bir tek mavilerin yatağı yok şu anda. Ben bunu da kırdım. Herhalde dibine girip kırmak gerekiyor.
Kırdım, kırdım, kırdım. Ben bu yatağı ne yapayım? Al işte. Evet, yatağı kırdım arkadaşlar. Artık bir ünlüyüm. Tabii bu da bir mallık sayılır. Ops, ops. Bu savaş da bizim. Ne şanslı kişilere denk geldik be. Şimdi ben biraz adam harcamak istiyorum. Ha, burası bizim yerimiz değil mi? Güzel. Ne haber lan? Bu çok iyi, bu da çok iyi. Don mon var mı? Yok. Bizde don ne arada aga? Ha, kafalık niye alıyorum ya? He, doğru, bende şundan yok ki. İşte bu da bir mallık sayılır. Ne yapacaktım ben ya? Oo, yatağımız da kaça satak <laughs> Ay. Şimdilik. Arkadaşlar. Ben ne yapacaktım ya? He, üst baş yapacağız. Bir kazma yapalım. Yok, kazma niye iyisin ne yapmıyoruz ki? Kazandık. Kazanmışız arkadaşlar. Ya hep büyük ihtimal. Evet ve görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz de like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.